Kahramanmaraş merkezli yıkıcı depremlerin ardından pek çok noktada hala depremler devam ediyor. En son dün akşam Samsun ve Kayseri sallandı. Depremler her iki kentte de büyük paniğe yol açtı. Herkes şunu merak ediyor tabii, bu depremler devam edecek mi?
Önce Samsun, hemen sonrasında da Kayseri. Ard arda meydana gelen depremler paniğe sebep oldu.
Bu faylar yıkıcı deprem yaratma potansiyeline sahip.
Kayseri'deki depremin merkez üssü Hacılar ilçesiydi. Saatler 5.28'i gösterdiğinde bölge 4,8 büyüklüğünde depremle sarsıldı.
Bu fay ta Sivas'tan Deliler fayı olarak Kayseri'ye doğru uzanıyor. Tarihsel dönemde de 7-8 şiddetinde, büyüklük demiyorum, depremler olmuş.
Kayseri'den hemen önce de Samsun sallandı. Depremin büyüklüğü 4'tü. Akıllardaki soruysa bu depremlerin devam edip etmeyeceğiydi.
Karlıova ile Erzincan arasındaki Yedisu fayı şu anda kırılma ihtimali yüksek olan faylar.
Sadece Karlıova Erzincan hattı değil, gözlerin çevrildiği bir başka bölgede tabii ki Marmara.
Şu anda kırılmayan doğuda Yedisu fayı, batıda Orta Marmara, Kumburgaz fayı oralarda kırılmamış.